Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Süleyman Nerede ile Ramazan alışverişini sunar.
Trafiğe takıldınız bakalım bizi Hoşcan'dan öpüyor. Merhabalar.
Vallahi merhaba. Trafiğe takıldım.
Hayırlı abi olacak.
İftar saati. E, ben Meram'dan hiç gelmemiştim. Bugün o yandan geldim. İnanılmaz trafik vardı vallahi.
Bizi bekleyenler var. Bir, bir afiyet olsun mesajını alalım.
Evet, evet, evet. Herkese afiyet olsun diyorum. Herkes sofra başında afiyet olsun.
Afiyet olsun. Bugün neredeyiz şöyle gösterelim.
Evet, bugün Muzaffer Bey de buradaymış bak.
Muzaffer abi merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar abi. İyiyim, sağ olun. Sen hoş geldiniz.
Abi bu yoğunluk nedir Allah aşkına ya?
Evet, bekliyoruz. Yarım saatten beri Ali Bey bekliyoruz, sizi bekliyoruz.
Trafik. Hadi Ali, evet girelim hep beraber.
Abi yoğunluk, yoğunluk var, yoğunluk.
Hadi Muzaffer abi. Allah Allah abi bak bak takkeli çocuklar, gelen kalabalık.
Allah Allah Allah.
Abi bu nedir ya?
<laughs> Evet.
bir, iki, üç deyince hayırlı Ramazanlar diyeceğiz.
Oo. Duran Bursu gelmiş vallahi.
bir, iki, üç.
Gelin gelin gelin.
El salla. Abi bugün neredeyiz?
Evet, merhaba diyelim bakalım buradan. Gel bakalım.
Neredeyiz bugün? Kolay gelsin. Allah razı olsun. O da şenliğimize katıldı.
Evet evet evet.
Ramazan eğlencesine. Ne yapalım çocuklar?
Burada Hocacan Şubesindeyiz. Bir çocuklara merhaba diyelim önce bir.
Evet çocuklar maşallah, nereden böyle Kur'an-ı Kerimlerle?
Alemler Sultan Camii'den.
Harikasınız. İsimleri alacağız paşam.
Talha.
Talha.
Eymen Yasir.
Eymen.
Ömer. Ömer Erdem.
Berkay.
Esma Gülen.
Esma.
Evet.
Eslem Gülen.
Ekrem. Ama dur dur.
Eslem Gülen.
Kenan Akbaş.
Dur kız dur.
Evet.
Ahmet.
Evet.
Heh, tamam.
Şükrü.
Acıdı mı?
Şükrü.
Rabia Eslem Erdem.
Herkesle konuşacağız.
Evet.
Evet.
Elif.
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi on, on beş dakika sonra yemek duası istiyorum sizden.
Evet, buradayız. Tamam.
Kısa süreler. Tamam. Tamam.
Hepsi bile.
Berkay.
on beş dakika sonra. Evet.
Berkay hangi okula gidiyor?
Berkay.
Bak seni tanıt bakayım.
Tanıyalım.
Be- İsim Berkay.
İs, isim ne? Berkay. Hangi okuldasın Berkay?
Ee, Hocacan Ortaokulu.
Evet, burası artık Hoçcan'da olunca Hoçcan'da Hoçcan'ın Ortaokulu.
Hoca ortak. Evet evet. Hoca ortaokulu.
Tanıyoruz.
Emin adım.
Evet.
Hoçcan Ortaokulu'nda okuyorum.
Maşallah. Kaçıncı sınıfsın?
Yedinci sınıfım.
İleriye dönük planlar, programlar.
Yani sekizinci iyi bir lise tutturmak.
İnşallah tutturursunuz.
İnşallah.
İnşallah olur. Abi bugün bol bol dışarıdayız biraz. Evet, tanıyoruz.
Batuhan Arıkan.
Evet, tanıyoruz. Şahin Bayram, biraz şöyle dönün, kamera orada ya, sizi aileler, arkadaşlarınız da görsün. Birazdan daha hediyeler vereceğiz. Tanıyalım.
Eymen.
Eymen, okulun, sınıfın, hedefin, planın.
İsmail Hakkı Tonguç Ortaokulu altıncı sınıf.
Hedef, plan ne olacak?
Daha belirlemedim.
Daha erken zaten. Sen ne olacaksın paşam biraz daha ileride, plan ne?
Ben mi? Ben planım yok şu an.
Daha küçüksünüz ama başarılı olacağız inşallah.
Evet.
Yeni gelen arkadaşlarımızı tanımadığım Ali abi tanıyacağız.
Gamze.
Gamze, hangi okul?
Seyitulu Gülyacı İmam Hatip Ortaokulu.
Arkadaşlarına bir el salla sınıfına. Sen kendini tanıt, sınıfına selam. Ramazan mesajı.
Ayşe Nida.
Şimdi büyükleri alacağım. Çocuklar şimdi büyükler bölümü, sonra yine küçüklere geçeceğiz.
Tamam.
Tanıyoruz.
Ahmet Tüfekçi, Konya Beyşehir,
Ahmet abi. Maşallah. Neresi ama Beyşehir?
Yeni Doğan.
İftarda ne yemeği seven, sahurda ne yemeği seven?
Ben hepsini yiyorum, ben seçmem.
Ben de hiç seçmem abi yemek.
Seçmiyor musun?
Yemek seçmem abi.
Ne buldun yiyorsun.
Ne bulursa Allah ne verdiyse.
E, erişteyle hoşaf içtim dün.
Yok yapmadım.
Ne yapmadın?
Hoşafa da alışamadık. Hanım yaptı da duruyor öyle ya.
Ya sen kay, kayısı bilmiyor musun?
Abi var da daha içmedik. Ne veriyoruz abime? Beyşehir'in merkezi değil mi?
Hoşaftan sen yönetmen diyor ki hocam Süleyman yapıyor diyor. Doğru mu?
Yok onu hanım yapıyor.
Ye, Yeni Doğan, Yeni Doğan.
Yeni Doğan'a selam. Efendim, afiyet olsun.
Yeni Doğan'a selam.
Ova'dan bir hediye.
Teşekkür ederim.
Yeni Doğan'a selam yolla.
Yeni Doğan'a
Eyvallah.
El salla. Eyvallah.
Abi. Büyükler, Biraz büyükler Ali Bey.
Süleyman Bey.
Büyüklerle devam. Evet merhaba de. Senin adın ne?
İyi Kutay.
Efendim? Gözler çakır ama iyi çekti.
Çakır gözlü Şahin.
Abim.
Çek Şahin.
Ailemiz siz misiniz?
Evet.
Konuşalım birazdan.
Birazdan konuşalım.
Eyvallah.
Süleyman Bey, öncelikle tüm İslam aleminin Ramazan orucunu kutluyorum. Hayırlı mübarek olsun diyorum. Bayrama Mevlam herkesi ulaştırsın. Ben Konya Doğanhisar Merkez'den Ömer Yurttaş.
Eyvallah.
Bu mahallede oturuyorum. Herkese sağlıklı Ramazanlar diliyorum.
Muhtar adayı olacaksın herhalde.
Yok efendim aman.
Biraz.
İnsanlarla uğraşmak zor. Allah'ım yardım.
Al bakalım bir tane
Teşekkür ediyoruz efendim.
Hemen abi Hacı arkasından.
Tamam.
Evet. Hacı burada.
Evet, burada, Hacı
Mustafa Bilge, Konya'da oturuyorum. Konya'nın Konya'nın Sultan Mahallesi'nde.
Ali abi Sulutas'ın suyunu içtin mi?
Sultası
Değil mi? Var orada caminin orada su var.
Var var var.
Abi çok iyi suyu var. Hele
çok iyi değil ya. Sert suyu var ya.
O eski suyu bitti de.
Eski su kalmadı orada ya.
Daha detaylı biliyormuş.
Ya baba sen Sultası tabii ya. Şimdi Çaybağ'daki Bülümyan'ın suyu. Orası var şu anda.
Evet abi Ramazan çocuklar büyüklerle devam sonra şey devam bir selam yolla orada bizi izliyorlar.
Bakın, bakın.
Bütün Müslüman alemin Ramazan'ın
Tamam.
Hadi Hayırlı olsun.
Çocuklar çok. Evet.
Ben Recep Altı'da Sarıyönlüyüm.
Sarayönü.
Evet, Sarayönü gelecek gelecek ederim. Gelecek ayağı.
Gelecek ayağı.
Evet.
Gelecek ayağı.
Evet. Buhara'dan baharat seti.
Buhara.
Hadi,
evet.
Ben Mehmet Köçer. Mehmet Köçer, ben Derbentliyim.
Derbent.
Derbent.
Kar var mı?
Ha, yok şu an kar yok yani erimse. Allah'ın izniyle şu an kar, kar
Selam yolla, kelam yolla. Çocuklar biraz izin verelim.
Tamam.
Evet.
Müslüman kardeşlerin hepsine selamlar.
Allah razı olsun.
Ha, Allah razı olsun.
Bu aradan hediye abi. evet.
Saffet Ateş Hoca Canlıyım.
Hocahan.
Hocan.
Hocanlıyım evet. Evet. Hocanlıyım.
Bağ bahçe var mı?
Diğer evet. Nasıl?
Bağ bahçe var.
Var var efendim.
İyi, Allah daha çok.
Amin cümlemize inşallah.
Bir Ramazan mesajı ver. Hocanlılara.
Bütün Müslüman aleminin Ramazan'ı mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Amin inşallah.
İnşallah.
Abi yarıladık ya Ali Bey.
Evet. Baba o adama hediye
Ali Bey. Ali Bey yarıladık Ramazan. Ne oldu?
Hayır vallahi bilmiyorum kaç oldu?
Yarın
Bugün on beş Ali abi.
on beş, on altı mı?
Ne kadar hızlı geçti.
on iki ay boyunca bekliyoruz. Bir anda Abi Gesaş'ın yeni kurabiyesi.
Vallahi bitti.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Maksat hediye, muhabbet.
Allah razı olsun.
Ben Ramazan Aykut. Bütün İslam aleminin Ramazan'ını tebrik ediyorum.
Amin.
Allah bu aylara bugünlere yine çıkarsın.
Evet.
Ramazan bayramına da Doğan Sarılıyım ben.
Doğan.
He, emekliyim.
Emekli.
Emek.
Nereden emekli oldun?
S S K'dan emekli oldum.
Evet, S S K. Büyük kardeşim.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol.
Peyniri kaptır hadi. Hadi kaptır peyniri hadi.
Evet. Bir, bir çevreyi gösterelim. Şu anda bak orada ekip e, çocuklara çikolata dağıtıyor Ali Bey.
Evet he, dağıtsın tamam.
Bu yoğunluğa.
Tamam, on numara vallahi süper.
Onlara biz alkış verelim. Çocuklarımız bizim geleceğimiz. Onlar için daha güzel bir dünya olacak inşallah. Çocuklarımız için her şey.
Güzel oldu, çok güzel oldu bu.
Çok seviyorsun onları.
Evet, tabii tabii hayırlı olsun.
Şahin Bey şöyle Ali Bey.
Evet, buradayız, buradayız.
Abi bir tanıyalım geleceğim.
Abi Konya'nın Küçük Mısır'a köyündenim.
Küçük Mısır'a.
Ee, Selçuklu Belediyesi'nde çalışıyorum.
Maşallah.
Tüm İslam aleminin Ramazanı mübarek olsun. Allah'ın bayramı da kavuşturmayı nasip etsin.
Amin.
Buradan İsrail'i kınıyorum. Bu lanet saldırılar İslam alemine dinsin artık.
Evet.
Müslümanların uyanma zamanı abi. Seyrediyoruz özellikle Ali abi çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Hayırlı Ramazanlar.
Bir kendine.
Abi e, Çobanoğlu alayım. Alkol lüks elektron mutfak eşyaları.
Ya hızlı konuşun.
Alkol mutfak eşyaları lüks eşyaları. Konya'mız
Alüminyum, niye alüminyumdan içelim biz?
Niye alüminyumdan içelim? E, midemizin sağlığı için. Neden? Konya'da bir çaydanlıkçı biz varız zaten. E, çaydanlığın, çelik çaydanlıktaki şu anda kloru emmediği için mide asitli gastrojen madde yapıyor. Ama bunu bir vatandaşımız bilmiyor. Neden? Alüminyum çaydanlık kireci emer. Ve de suyu tatlandırır, çay lezzetli olur.
O yüzden alüminyum çaydanlıkta çay.
O zaman Çaydanlık istiyoruz abi.
Tamam
Hediye, hediye, hediyeyi bir başkasına verelim.
Allah razı olsun. Al yakışıklı. Al götür.
Al bakalım.
Hadi bakalım. Afiyet olsun. Eyvallah. Hüseyin abi teşekkür ederiz.
Abi görüşürüz.
Hayırlı işler, hayırlı günler. Hediyeydi ama anlayışla karşılıyoruz.
Evet, evet, evet,
Evet, tanıt abim kendini.
Evet.
Ben Serkan abi, üniversite öğrencisiyim. Yeni üniversiteyi bitirdim. Allah'ın izniyle.
Biraz futbolcu tipi var, üniversite öğrencisi.
Aynen. Fena oynarım.
Oynadın mı?
<laughs> Oyn çok oynadım, hala da devam. Evet.
Bozkurlu musun?
Makine, makine mühendisliğini bitirdim. Yok, Konyalıyım.
Konyalıyız. Makine
İş var mı?
Evet, var. İş var. Evet.
Ha, yoksa Ali Bey ricada bulunalım yani.
Yok, Allah razı olsun.
Makine mühendisliğini bitirmiş.
İşim var. İşim var.
Selam yolla, selam yolla bizi izleyenlere.
Bütün Konya, Konya Müslüman alemine orucunu kutluyorum.
Buradayız.
Orucu hayırlı mübarek eylesin.
Amin.
Allah'ım kabul etsin herkesin orucunu.
Amin. Evet, ne verdin abi bu?
Abi bugün bundan dağıtıyoruz bak.
Ren, bir dakika okuyamadım. Renax. Oo güzel güzel. Merhabalar.
Merhabalar.
Tanıyalım biraz sizi.
Büşra Kurtlar, on sekiz, on sekiz yaşındayım.
Bu kardeş mi?
Evet kardeşim.
Hangi, nerede oturuyorsunuz siz?
Selçuklu tarafında.
Bu taraftasınız.
Yani bu taraflarda.
İftarda ne hazırladı anne? Ne seviyorsun yemeği? Favorin ne iftarda?
Patatesli tavuk.
Efendim?
Patatesli tavuk.
İyi olur. Patates. Hediye ne olacak? Hediye ne olacak?
Peynir geldi. Beraberle peynir geldi.
Evet.
Evet buyurun efendim. Tamam.
Afiyet olsun.
Tamam.
Evet.
Hemen yapacağız. Abla tanıyalım.
Dudu Tüfekçi.
Evet Dudu abla.
Yeni Doğan.
Yeni Eş, eşiniz mi?
Beyşehir Yeni Doğan.
Hadi bir el sallayın abi. Hayırlı Ramazanlar.
Evet.
Evet. Bugün dışarıda bitireceğiz çoğu programı.
Evet, dışarıda, tabii, tabii.
İçeride hem alışveriş yapanlar şey olmasın.
yok, Engel olmayalım.
Ali Osman Aslım, Konya Hatunsaray kasabasındanım.
Hatunsaray.
Karayolları üçüncü Bölge Müdürlüğü'nde erkek kuaförüyüm.
Maşallah. Kuaförmüş abi.
Evet.
Hayırlı Ramazanlar. Bir Ramazan ver. Evet.
Süleyman abi.
Orası el sallasın.
Evet.
Kamera sizde. Kamera gelenler bir el sallasın. Kamerayı görenler. Arkada abi bak telefonla hanımlar şey alıyor, liste alıyor bak. Rapor mu veriyorsun? Rapor veriyor hanıma. O abi rapor veriyor. Buradayım Süleyman'layım de. Çok gitmeyelim bence. Abi tamamdır.
Tamam şöyle gel.
Tanıyalım gençler.
Nisa ben.
Merhaba. Tanıt kendini biraz.
E, Dursun Fakih Anadolu Lisesi'ne gidiyorum.
Biraz yüksek ses duyamıyorum.
Dursun Fakih Anadolu Lisesi'ne gidiyorum.
Hangi sınıf? Adın ne? Soyadın ne?
onuncu sınıfım.
İleride?
Nisa.
Tamam.
Veteriner falan olmayı düşünüyorum.
Veteriner.
Evet.
Olur mu?
Olur olur.
Kedi köpeği seviyor mu?
Seviyor.
Aslanı seviyor mu?
Seviyor.
Aslanı seviyor mu?
Çok severim.
Al bakalım kızlar size hediye.
Evet. Harika. Sen de isim ver.
Ben hemşire olmak istiyorum ya.
Kardeş misiniz?
Kuzeniz.
Bak aynı tişörtler, aynı şeyler, sivitler. Öyle mi?
Evet.
Genç kardeşim sizi şöyle arkaya alacağız. İyi Ramazanlar diyeyim bize.
İyi Ramazanlar.
Abi telefonla falan hemen paylaşım yapıyor. Şahin.
Başkent Hastanesi'nden sizi izliyorlar.
Öyle mi? Tamam.
Sizi çok seviyorlar.
Başkent Hastanesi. yakın Zaten.
Aynen burada.
Selam olsun.
Aynen, aynen hemen arkada. Buradan da sizlere selam söylüyorlar.
Tamam hadi bakalım.
O...
Süleyman abimiz, Ali abimiz.
Saygılar, saygılar. Sen kendini tanıt.
Abi ben Yusuf Mert Yücel, işte Konyalıyım ama aslen Nevşehirliyim.
Nevşehirlisin.
Evet, Konya'da yaşıyorum. Bilgisayar Teknoloji bölümü mezunuyum. Şu an çalışmıyorum.
İş buluruz inşallah Ali Bey.
Bulursan ya.
Bilgisayar.
Ali, Ali.
Yazılım, mazılım,
İş buluruz, iş buluruz, iş buluruz.
İnşallah.
Ver, hediye ver buraya.
Ova geldi.
Evet.
Şimdi alacağız çocuklardan.
Ha. Tamam, tamam.
Muhammed İsa Aracı.
Evet.
Erva Kavi.
Erva.
Mevlüt Güleç.
Yüksek ses alacağım.
Nehir Erva.
Nehir, evet.
Esra.
Evet.
Melike Güden.
Evet, şimdi arkadaki büyüklere uzatıyoruz. Tanıyalım.
Ve Orhan Bilici, Beyşehirliyim. Şendemir ailesine buradan selamlarımı gönderiyorum. Şendemir firmasında çalışıyorum, evet.
Şendemir abi zor ya bu havalarda çalışmak.
Niye?
Ağır işlerde yani.
Şendemir...
Kaç saat çalışıyoruz?
Sabah sekiz, akşam beş.
Allah kolaylık Annemizi
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ha, hayırlı Ramazanlar olsun.
Çocuklar
ben Hatice Hatice Şeker, Sivaslıyım.
Sivas.
Konya'da oturuyorum otuz sene.
Kaç yıl oldu anne?
otuz sene oldu oturalı.
Sivas'ın en meşhur yemeği ne?
Ee, en meşhur yemeği
Sivas dolma.
Mad madımak.
Madımak şu e, otlardan.
Evet, evet.
Madımak. Biz ona ne derdik ya? Kuzu göbeği.
Kuzu göbeği, kuzu göbeği.
Evet, siz öyle diyorsunuz.
Tam zamanı.
Kuzu göbeği.
Yoğurtlu.
Evet, evet.
Hediye ne geldi? Hediye Cebel'den fındık kırı parçacıklı Cebel. Fatih abim saygılar. Abi Fatih Bey'e Cebel'e ziyarete gideceğiz herhalde.
Ha, sağ olun, sağ olun. İftara gideceğiz.
Öyle mi dedi?
Ne ziyareti? İftar verecek bize.
Fatih Bey, fabrikaları da bağlayıverelim. Emlakçıyız. Fabrikalar orada duruyor ya. Evet.
Süleyman abi hoş geldiniz.
Evet.
Sefalar getirdiniz. İsmim Yasin Ön.
Yasin Ün.
Yasin Ön abi.
Ne iş yapar?
E, apartman görevlisiyim abi.
Maşallah. Burada mısın? Bu mahalle.
Az, az ilerideyim abi.
Abi Abi, abi şöyle hediye geldi.
Şefikcan'dayım abi.
Hayırlı Ramazanlar, hoş geldiniz marketimize. Elhamdülillah iyiyiz.
Bu markete mi geliyorsunuz?
Her zaman geliyorum.
Nasıl gidiyor Ramazan?
Çok iyi gidiyor, çok iyi, gidiyor.
İyi Selam yolla çocuklar, torunlar.
İyi gidiyor. Herkese selamlar.
İsim ne demiştin anne?
Fadime Ana.
Fadime anneye bir hediye ne var?
Ha, geldi hediye.
Hadi ha yer değiştik.
Sağ ol.
Cebel'den geldi.
Burada, buradan merhaba.
Nasılsınız?
Merhaba. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı. Sen nerelisin anne?
Ben başarılıyım.
Başarılısınız.
Al bakalım.
Bir küçük bir cebel ver, cebel ver. Yemek kalmadı. Ablam al, ablam. Evet, bu düşen Rena, Renax. Renax geldi. Evet, Şimdi abla yemek pişmiş.
Evet. Yemek,
Yemek yok, yok yapamadık, seni bekleyeceğiz diye yapamadık.
Geç kaldı programa.
Senin sayende maşallah yemeksiz kaldık akşam.
Tamam.
Tanıyalım.
Adam kızacak, Emin, Emine Sevil.
Emine abla sen ne yemeğe hazırlayacaksın bu saatten sonra, ne yetişir?
Hazırlayacaktım ama herhalde bu saatten sonra Isladım.
Suyu ısladın mı? Isladın mı? Isladıysa yapılır.
Hemen bir şey.
Düdüklüye koy yirmi dakika.
Tamam inşallah. Tamam İnşallah öyle yapacağız artık, yapacak bir şey.
Selam yolla.
Adam herkese selam, kızım var Denizli'de, ona çok selam söylüyorum.
Nerede?
Denizli'de öğretmen.
Neresi? Ha, me- nerede?
Denizli merkezde.
Merkezde.
Çok selam söylüyorum. Kızım bana bakıyor.
Ben de yarı Denizli dedim ya.
Öz, özellikle sizi bakıyor Denizli'de.
Evet.
Ben Sebahat.
Sebahat anne.
Evet.
Nerelisin anne?
Diyarbakırlıyım ben.
Diyarbakır. Kaç yıldır Konya'dasın?
Evet. yirmi yıldır.
yirmi yıldır burada.
Evet. Baharatı yok.
Sahurda ne yiyorsun? Sahurda ne yap? Tanıyalım sizi.
Ben Fatma.
Nerelisin Fatma anne?
Kayseriliyiz.
Kayseri'ye selam. Kızım sen tanıt kendini.
Rümeysa ben.
Sen hangi okuldasın?
Mehmet Beyen Ortaokulu'ndayım.
Kameraya işkence
Mehmet Beyen Ortaokulu'ndayım.
Evet, arkadaşlarına sınıfa selam yolla. Bayram mesajı, Ramazan mesajı.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazan kızıma. Evet, teşekkür ederim.
Selam söyleyebilir miyim?
Tabii, ne demek.
Mardin'deki oğluma selam söylüyorum. Gelinime, oğluma, polis. Polis.
Abi Mardin'e selam gitti.
Öyle mi?
Çocukları orada, polismiş.
Tamam, çok güzel. Süper.
Polislere kavuşturduk.
Amin.
Bugün arayın, yarın izleyecekler. Tamam mı?
Tamam, tamam.
İyi Ramazanlar. Kim kaldı?
Ben, ben kaldım.
Nasılsın anne?
İyiyim Allah'a şükür, bin kere şükür. Hoş geldin.
Yaş kaç? Kadınların yaşı altmış beş yaşındasın.
altmış beş.
Nasıl gidiyor Ramazan?
İyi Allah'a şükür.
Yok.
Yok. Şükür şükür.
Evet. Süt mü ayarladık?
Tamam. Süt verdik. Evet. Geçtik.
Hayırlı Ramazanlar.
Evet, buradayız.
Ramazanlar.
Evet, sen, tanı sen tanıyalım.
Merhabalar, adım Tuğba. Konyalıyım.
Konyalısın Tuğba.
Buradan annemgile çok selam gönderiyorum. Hayırlı Ramazanlar.
Neredeler onlar?
Buradalar, Konya'dalar.
Evet. Hadi Evet.
Hayırlı Ramazanlar.
Buradayız.
Ee, merhaba. İsmim Aydile, Akşehirliyim. Buradan Akşehir'e selam ediyorum.
Akşehir'e gitti Ali Bey.
Evet, buyurun.
Ben Beyhan Erdoğan.
Evet.
Kayseriliyim. Bütün Kayserililere selam gönderiyorum.
Maşallah bugün biraz Kayseri ağırlığı oldu. Evet, selam. Tanıyoruz.
Ben Ümran Altıntaş.
Evet Ümran Hanım. Ne iş yaparız? Ev hanımı.
Ev hanımıyım.
Kimle geldik alışveriş?
Oğlumla geldim.
Sen de tanıt.
Ben Berkay.
Konuştuk herhalde dışarıda.
Evet, biz konuştuk.
El sallayın ailemize, el sallasın.
Buradan İstanbul'daki aileme selam gönderiyorum.
Babası var.
Evet.
Tabii Şahin Bey'e selam söylüyoruz buradan. Şahin Onan'a. Ben de buradan söylüyorum.
Onan Selamlar.
Harikasınız ya.
Zindan tek geldi buradan.
Maşallah ne kadar güzel. Hediyemiz de geldi.
Hediye geldi, bir tane mat geldi.
Eyvallah.
Selam söyledin mi dedene?
Merhaba.
Merhaba, ben Seniha Ölmez. Mersin Mut'tan.
Mersin.
Evet.
Mersin'de geldi.
Mut diyor. Herkes mutlu orada abi.
Evet.
O, orada şu an havalar ısındı herhalde.
Evet, ısındı.
Ne başladı şu an? Ne?
Şu anda e, erik, kayısı çağlası.
Abi.
Evet.
Kayısı çok meşhur.
Öyle ama erik e, daha mı meşhur?
Yok, Kayısı ve erik, kayısı.
Kayısı ve erik.
Erikleri böyle altı düğünlerde şey olarak tak olarak takıyorlar. Öyle bir espri yapmışlar. Evet.
Ben süt verin.
Süt geldi.
Burada.
Muta selam. Buradayız.
Merhaba, merhaba.
Kasalar kapandı. Off. Offline. Evet.
Merhaba, ismim Zehra. Akörenliyim.
Akören.
Kızılay Hastanesi'nde çalışıyorum. İşten çıktım, eve gidiyorum.
Kiminle geldik buraya? Kim var?
Çocuklarım var.
Kaç çocuk var?
Benim üç çocuk var.
Üç çocuk var. Evet. Evet. Evet, isimleri?
İsmail.
İsmail ilk defa konuştuk herhalde. Sen büyüyünce ne olacaksın?
Doktor.
İnşallah olursun. Bizleri izliyor musun iftar vakti? İzle. Tamam. Hadi el salla arkadaşlarına. İsmail tüm sevdiklerini arkadaşlarına el sallıyor.
Hayırlı iftarlar.
Ee, yönetmenim şöyle gidin diyor ama ne diyorsun? Ramazan alışveriş. İzliyor musun?
İzliyorum tabii.
Bakıyorsun değil mi?
Tabii canım.
Süleyman izliyor.
Aynen.
Kendini. Kameralar burada. İsim ne?
Konyalıyız.
Evet.
Ee, adım Bünyamin Akdeniz.
Bünyamin.
Bünyamin.
Kaç Bünyamin abi?
Kaç gösteriyor?
kırk iki, kırk üç.
elli üç.
İyi, güzel.
İyi Yo, ne bakacak ya?
Ben geç geldim.
Çukurçimen Tekkeliyim. Her zaman için bekleriz sizi oraya. Ha, Tekkeliyiz.
Havuzu, barajı.
Ha.
Evet, hediye geldi. Hediyeler maşallah havalarda uçuyor, yerlerde düşüyor.
buradayız, Buradayız.
Evet abi arabayla şuradan uç.
Buradayız.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Abi şu sepeti bana bir yorumla.
Abi yufka var.
Yufka var Şahin Bey.
Ee, tavuk sote var iftara.
İftara tavuk sote yapacak.
evet, Marul salatası var. Şalgam var.
Gayet güzel bir alışveriş.
Gayet sağlıklı. Şalgam var, Evet.
Gayet güzel. Çocuklar da tabii asit içecek istiyor ama.
Ak, Akbey süt var.
Akbey süt var.
Evet, var.
Güzel bir Ramazan alışverişi.
Evet ve Coca-Cola var.
Eyvallah. Tanıyoruz efendim.
Nurel Polat Cami'liyim.
Ne iş yaparız?
Kapıcıyım efendim.
Maşallah. Kimle geldik alışverişe?
Eşimle geldim.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Cihan Bey.
Var var Recep tamam.
Beşer Yunuslar Köyü.
Yunuslar
Yunuslar.
Evet, evet.
da Buradan selam Abi de e, limonata almış şekersiz.
Yunuslar güzel köy ama vallahi.
Oh, çay almış, süt almış, ayran almış.
Güzel alışveriş.
Hediye, iyi Ramazanlar de.
İyi alışveriş.
Şu an yemek.
Şu an İzleyicilerimiz yemekteler.
yemek.
E, afiyet olsun diyorum. Yemek duasına geçiyoruz. Siz de hazır olun.
Buyurun.
Buyurun.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ulu soframız dolu. Biz onun sevgili kulu. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin. Bu nimetleri veren Allah cümle aleme versin. Taştır Allah'ım taştır. Bu nimetleri Bu nimetleri dolaştır. Ee, abi ben karıştırdım.
Olsun ya, devam et.
El, El Fatiha.
El Fatiha.
Allah
El Fatiha. Tamam, heyecanlandı olabilir. Olsun olsun olsun. El Fatiha.
Maşallah. Çok güzel. Harika. Evet, tanıyoruz.
Semahat Akbaş, Fatih, Fatih, Fatih Mesleğe gidiyorum. Kadın anlıyım.
Hangi bölümdesin orada?
Bilişim.
Bilişim bölümünde. Sen hangi bölümdesin?
Ben ortaokula gidiyorum. Hocacan Ortaokulu.
Hocacan arkadaşlarına, sınıfına el salla bak buradan.
yedi sınıfına Merhaba.
selamlar. Evet.
Derbentliyim. Hocacan Ortaokulu, Hocacan Ortaokulu'ndayım.
Ver bakalım.
Bir hedef falan.
Hediye ver, ver.
Veteriner olmak.
Maşallah.
Vay koçum be.
Çocuklar seviyorlar hayvanları.
Hay, al, al kardeşim.
Evet.
Hadi bakalım.
Sen de konuş, bu da konuş. Ya ne eksik? Konuş. Adın ne?
Adım Eymen Yasir.
Evet Eymen. Evet. Peki sen büyüyünce ne olacaksın?
Ben savcı olmak istiyorum.
Savcı olacaksın.
Ama var, duruşa bak hele bir.
Sert duruyor. Bak, kameraya da baksın.
Vallahi sert duruyor. Savcım, sayın savcım.
Savcım maşallah. Sen nerelisin peki?
Savcım.
Ben Yeni Doğan Beyşehirliyim.
Beyşehirli. Harika, Yeni Doğan.
Yeni Doğan. Yeni Doğan ver bakalım.
Yeni Doğan'a da kurabiye, Gesaş'ın yeni çıkan bir ürünü.
Evet.
Hayırlı Ramazanlar.
Yerim ben seni. Hangi okuldasın?
Sana çikolata.
Şükriye Olsun İlkokulu.
Şükriye Olsun.
Bak, buradayız, buradayız bak.
Al kucağa kim bu, bu yalnız mı? Kimin babası kim?
Al kucağına.
Evet, tanıt. Bunun gözlükleri çok güzelmiş. Senin gözlük mü güzel, benimki mi? Seninki güzel. Senin adın ne?
Miray.
Miray.
Miray'a bir çikolata.
Baba mı, beraber mi geldiniz?
Evet.
Bakayım, o karnın tok gibi. Öyle mi? Sen en çok ne yemeği seviyorsun yemeklerde?
Hangi yemeği?
Patates. Miray?
Var mı yediğin sevdiğin bir yemek? Ne ne seviyor babası?
Hangisini seviyor?
En çok sevdiği yemek? Sen söyle babası.
Pizza yiyor.
Patates kızartması.
Patates kızartması. Siz tanıtın kendinizi.
İdris Karanlık, e, vinç operatörüyüm. Hatun Saray Kavaklıyım.
Hatun Saraylı abim. Hatun Saray'a Selam.
Hatun Saray Kavaklı.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Aileyle kavuşturduk. Evet.
Hadi bakalım.
İsmim Ömer.
Evet Ömer abi.
Sağlık Mahallesi'ndenim. Beyşehir.
Sağlık. Hangi sağlık?
Beyşehir Sağlık.
Beyşehir Sağlık.
Beyşehir.
Beyşehir yolu. Sağlık kasabası.
Yani sağlık kasabası.
Sonunda.
Eyvallah.
Sütçü Mehmet'in ya sağda kavurmacı dükkanı var, doğru mu? Doğru. Abi Konya'nın muhtemelen Konya'nın.
Gibisin, Google gibi.
Ya Google Maps benden alıyor şey ya Allah. Ben hava uçak var ya.
Evet.
Ayda bir Konya'ya geziyorum böyle.
Harikasın abi, süper. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar cümleten.
Kavurmayı bekliyorum ben. Mehmet'in oraya.
Evet, şarkıya doğru. Evet.
İsmim Ali İbrahim Kula. Hoş geldiniz diyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
İzliyor musunuz bizi?
Evet.
İzliyor muyuz?
Akşamlar.
Evet.
Hangi zaman çıkıyoruz biz? Ne zaman çıkıyoruz yayına?
İftardan sonra.
İftarda.
Aa, çak bravo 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 bravo. Çak yakışıklı. Maşallah o da iyi olacak ha. Selam yolladık mı? Senin ismini söylemedin.
Gamze Özyer.
Hangi okuldayız Gamze?
Seyit Ulu Gülyacı İmam Hatip Ortaokulu.
Bunu da ilk defa duydum bugün. Seyit Ulu.
Seyit Ulu geç abi.
Gülyacı.
Gülyacı. Arkadaşlarına ve sınıfına bir el salla.
Ee, yedi F sınıfına ve Hasan Hocama selam.
yedi F Hasan Hoca'ya selam.
Hasan Hoca'ya.
Ee, ben Beyşehir Yeni Doğanlıyım.
Çok güzel.
Ee, Eşrefoğlu İlkokulu'nda okuyorum.
Çok güzel.
Hedefim öğretmen olmak.
Hedef öğretmen. İnşallah.
Öğretmen olacak.
Öğretmen olma süt ver.
Süt geldi.
Öğretmen iyi günler, iyi Ramazanlar. Bay bay. Hadi bakalım.
Adım Fatma Yağmur, soyadım Kayraklı.
Fatma Yağmur.
Kayrak.
Kayrak.
Çok güzel.
Fatma Yağmur Kayrak.
İyi duydum.
Kayraklık.
Kayraklı.
Kayraklı.
Nerelisiniz?
Derbentli.
Derbent. Aa, Derbent'in dağları çok güzel.
Merhaba, sen...
El salla tanıdık. Dur. El salladık. Hediye verelim Derbent'e.
Derbent'e evet.
E, kardeş misiniz?
Evet.
E, sen de ismini söyle.
Musa.
Evet, Musa'yı yolladık.
Merhaba diyelim.
Hoş geldiniz hanımefendi. Nasılsınız?
Hanımefendi yanında.
İyiyim.
Tanıtır mısın, adınız nedir?
Meryem Ezin Kayhan.
Ha, o da biraz şey.
Öyle mi?
El salla buradan anneanne babaanne dedeler uzakta.
Hadi bakalım.
Cafer Çelik.
Cafer abi, Ramazan alışverişi.
Beş... Tabii, tabii ki çocuklarla beraber geldik.
Ne güzel.
Bir alışveriş yapalım dedik ama size karşılaştık, çok güzel oldu.
Eyvallah.
Süleyman Bey, sizleri hep izliyoruz. Ee, Ali Bey özellikle gerçekten hem mal sahibi hem de çok güzel e, firma olarak da güzel hizmetler var.
Ne güzel.
Teşekkür ediyorum. Yanında Konya. Bize Beyşehir Yenidoğan'dayız.
Yeni Doğan'a selam.
Evet.
Evet.
Sorunları al bakalım.
Hediyemiz. Hediyemiz. Abim burada. Merhabalar. Abi makarna almış, yoğurtu almış.
Evet, yoğurt almış.
Yoğurtlu bir makarna gider aslında.
Tabii iyi olur, çok güzel olur Ramazan'da.
Bir de sarımsak üstüne.
Süleyman Bey. Oo, sarımsak olur mu Süleyman Bey?
Bir tanıtın kendinizi.
Ben Konya Tepekentliyim.
Maşallah.
İnşaatçıyım.
İnşaatçısı.
Tepekent'ten inşaat çok çıkar. Marangoz çok çıkar.
Öyle mi Tepekent?
Tepekent köyünden marangoz ve inşaatçı.
Tepekent'te evin var. Bir de merkezde var.
Evet.
Birer tane mi, ikişer tane mi?
Yok, merkezde bir tane var, köyde yok.
Maşallah.
Evet, bir tane baharat takım.
Çam sakızı çoban armağanı hediyeler. Abim sağdan gidiyor. Buradan abla, evet sizi bir tanıyalım. Konuşmadım.
Emine Kayraklık yok, konuşmadım. Geçen yılda geldiydik, aynı buradaydık.
Harika.
Soyadı çok fazla burada ama.
Kaç çocuk var?
İki tane, bir oğlum bir kızım var.
Çocuklar da sizinkiler. Çok tatlı.
Evet, ben konuştuk onlarla.
Aynen, benimkiler de onlardı. E, tüm İslam aleminin Ramazanı hayırlı olsun.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Olsun. Siz nerelisiniz?
Ben Konyalıyım.
Konya'ya ne veriyoruz? Evet, buradan hediye böyle geldi alttan. Evet Ali Bey.
Buradayız, buradayız.
Yeni yeni yüzler.
Buradayız.
Tanıyoruz.
Buradayız. Evet evet. Onlar...
Esma.
Esma Gülen.
Eslem Gülen.
Gülen. İlk girişte de konuşmuştuk değil mi? Evet.
Vallahi...
E, Esma ve Eslem annemize.
Şeyma ben.
Evet Şeyma Hanım. Kaç çocuk var?
İki tane.
İkisi de burada.
Evet, evet.
Maşallah ne güzel. Abimiz ne iş yapar?
Sanayide çalışıyor.
Sanayide. Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun, teşekkürler, hayırlı Ramazanlar.
Evet, İftara da az kaldı.
Şuraya buradayız, buradayız.
yani, Abimiz burada Şahin Bey.
Ben sure okumak istiyorum.
Evet, kısa namaz suresi. Dur.
Tamam, Tamam, tamam.
Hayır, ben Gul huvallahu.
Vallahi.
Gul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekul kufen ehad.
Aferin.
Aferin.
Sen ne okuyacaksın?
Ben namaz suresi değil, vel as.
Vel as çok güzel.
Vel as.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Vel as. İnne insane lefi usul illellezine amenu ve salihatü ve teba sabi hakkı ve teba sabi sabi.
Aferin. Maşallah. Maşallah.
Adım Rukiye, Beyşehirliyim. Hocaca şey Şehit Baysan Anadolu Lisesi'nde okuyorum. onuncu sınıfım. Bütün arkadaşlarıma sevgilerimi gönderiyorum. Herkesin Ramazanı mübarek olsun inşallah.
Ederim, sağ olun.
İnşallah sağlıkla beraber tüm İslam alemi bayrama ulaşır. Ve başımızdan çok kötü şeyler geçti. Gerçekten çok üzüldük. Yani ben böyle depremi falan düşününce çok üzülüyorum. Yani buradan herkese sevgilerimi gönderiyorum.
Amin cümlemize.
Allah razı olsun kızım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Için çok sağ olasın.
İyi yayınlar.
Evet.
Mustafa Bağcı Derbentliyim ben. Şehit Ufuk Baysan'da okuyorum. Tüm tüm herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Ver bakalım.
Evet, evet. Buhara'ya da o geldi.
Evet,
Evet, sen tanıyacaksın hocam. Bayağı bir odaklandı Ali Bey.
Evet, çok iyi, çok evet, Evet.
Uzaktan radarladı yani.
Kadın anlayayım, Çeşmeci köylüyüm.
Maşallah.
Anneme, babama, bütün kardeşlerime selam söylüyor.
Adı ne paşamın?
Eyüp Han.
Eyüp Han'a da abi bak bir şey gördüm abi, Çelik Kayalar'ın online hediyesi. Oo.
Evet, tabii yeni yapıştırdık bunları.
Sen de yeni yeni icatlar.
Tabii,
Bir de
Helal olsun.
Evet.
Evet paşam adın ne?
Emirhan.
Emirhan, ona da mı selam yolladık? El sal anneanne babaanneye.
Sana bakalım hadi.
Abim e, acı biber salçası almış.
Evet. Evet.
Acı biber salçası.
Ne var akşam yemekte?
Artık iç işlerine pişirdiyse o var.
İç işleri dış işleri ne yaptıysa o bakar zaten.
Öyle mi?
Fatih'den ne çıkarsa.
Abi hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederim.
Hangi ilçeye selam yolluyoruz? Nereye?
Kadın hanı.
Kadın hanına selam yolladık. Ali Bey buyurun.
İsmim Gökhan Turgan. Konya Şeker'de çalışıyorum.
Maşallah.
Akseliyim. Bozkır Akse.
Selam. El sal Akse.
Şerife Ilgın Yukarı Çiğliyiz. Hoş geldiniz. Deştiğinin.
Abla reklamlara şeye gidiyoruz de, fiyatlara gidiyoruz de.
Fiyatlara gidiyoruz.
Hadi fiyatlara gidiyoruz. Hayırdır, niye duygusallaştın?
Tamam, tamam.
Konuşamadık diye mi? Biraz yoğunluk oldu, özür dileriz canım.
tamam, tamam.
Adın ne?
Elif.
Elif, kendini tanıtır mısın bize?
Hoca Can Ortaokulu'na gidiyorum. Altıncı sınıfa gidiyorum.
Altıncı sınıfa. Elif için bir alkış alıyoruz ve hediyesini veriyoruz.
Evet, evet, evet.
El salla kameraya.
El salla.
Haydi fiyatlara gidelim. Haydi. Fiyat ve indirimler zamanı. Burada tat pirinç iki kilogram baldo var. Fiyatımız kaç lira?
yetmiş iki doksan beş.
Duyamadım.
yetmiş iki doksan beş.
Müdürüm nedir durum?
Efendim Gülsever limonatamız var. bir litresi yedi lira doksan dokuz kuruş efendim.
Kaç liraymış?
yedi lira doksan dokuz kuruş.
Kaç lira?
yedi lira doksan dokuz kuruş.
Ayran mı var Ali abi?
Abi Sütaş ayran var. Sofralarda Dök dök iç diyor Rafet Usta.
iki litre.
Çalkala, Sütaş ayran.
Ayranda.
Boncuk mü diyor.
Evet. Sütaş ayran.
Süt boncuk mu diyormuş abi.
yirmi dokuz doksan beş.
Olmadı bir daha.
yirmi dokuz doksan beş.
Bu kaymak çok taze. Kaç paraymış bu kaymak? kırk dokuz doksan beş fiyatı.
dört yüz gram kaymak.
Evet. Bak dört yüz gram kırk dokuz doksan beş.
Kaç liraymış?
kırk dokuz.
doksan beş. dört yüz gram kaymak, dört yüz gram.
Şampuan.
Evet geliyor şampuan.
Elsev şampuan.
En sev şampuan.
Abi burada çeşitleri var.
Abi bunun çeşidi çok abi.
Sen kırmızı, ben beyaz, bu siyah.
Kırm kırmızı, beyaz, pembe, sarı hepsi var burada.
Evet. Hepsi var. Sarı da var aşağıda. Fiyatımız
kırk dört. Doğru mu lan?
doksan beş, kırk dört doksan beş efendim.
kırk dört doksan beş.
dört yüz elli milimmiş. Elsev şampuan çeşitleri.
dört yüz elli bin. Yarım kilo ya buna işte ya.
Evet.
Yarım kilo şampuan.
kırk dört.
doksan beş.
Ali Bey, Teno'ya geldik. Abi işte bu ya.
Abi
İşte bu. Teno havlu on ikili.
on ikili elli dokuz doksan beş. Kaç para?
elli dokuz lira doksan beş kuruş.
Evet. Teno havlu on ikili.
elli dokuz lira doksan beş kuruş.
Sofya tuvalet kağıdı yirmi dörtlünün fiyatı doksan dokuz doksan beş, öyle mi müdürüm?
Aynen efendim, doksan dokuz lira doksan beş kuruş yirmi dört.
Bak abi bak çok kaliteli bak bak bak.
Kalitesi abi. Şimdi ne diyorsun Ali abi? Yani hav şöyle bastığın zaman abi maşallah bastığın zaman da kalınlığını göreceksin, metresini göreceksin.
Çok kaliteli bak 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 bak. Kaliteli pa- pamuk gibi bu, pamuk gibi böyle.
Maşallah. Sofya doksan dokuz doksan beş yirmi dörtlü. A abi her zaman böyle yoğun musunuz ya bu şubede?
Genellikle yoğun oluruz efendim Ramazan günlerinde.
Bir el kaldır. bir iki üç deyince hayırlı Ramazanlar diyeceksiniz. bir iki üç. Hayırlı Ramazanlar. Kapanışa geçiyoruz dışarı. Ali Bey'i gösterin buradan. Barış Manço gibi yediden yetmiş yediye herkes. Evet şimdi aynen devam. Kayıt devam mı? Evet Ali Bey. Devam ediyoruz. Herkes sizi bir daha bir gösterelim Ali Bey parmaklarına burada.
Evet devam ediyoruz. Tamam tamam tamam.
Abi çok seviyor çocuklar seni maşallah.
Esta estağfurullah ya. Tamam tamam tamam.
Şimdi ee, bir veda mesajı sende.
<laughs> Tamam edemeyiz. Bugün evet e, Hoca, Hocacan Şubesi'ndeydik.
Hoşçakalın. Allah razı olsun.
Tüm katılımcılara bugün çok teşekkür ediyoruz. Sizlere afiyet olsun diyorum. Çaylarınızı içiyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biraz gürültülüyüz ama idare edin. Çok ses çıkarıyoruz.
Evet. bir iki üç deyince hayırlı Ramazan.
Evet. Buradan hayırlı Ramazanlar diyoruz herkese.
bir iki üç.
Hayırlı Ramazanlar. Ya,
El salla, el salla, el salla. Harika.
yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi sahurlar.
Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Süleyman Nerede ile Ramazan alışverişini sundu.